Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Evet bugün gene Counter Strike oynayacağız. C S iki. Ama bu sefer silah yarışı değil, basit eğlence oynayacağız. Dust iki tabii ki de yani. Bakalım neler olacak. Basıyorum. Bastım. Evet, tabii ki de C T olacağım. Hop bak. Şimdi orada adam var. Ne sıkayım? Tamam. Ha dur, şunu kapatmayı unuttuk. Bu ne oğlum, bunda niye simge yok? Tamam, buna bastık. Silah almaya gerek yok ya. Bu S P çok daha güzel. Hem sticker var. Şekilli şükürlü. <laughs> Bakalım adam geliyor mu? Gelmiyordur be. Ne diyorsun C T? Geliyormuş da kaçacağım mı? Lan. Abicim bir tane adam vurayım lütfen. Tamam, aldım. Ya. Şu mermi bitmesi lan. Bir tane bıçak atsam ölecekmiş ya. Ve evet, kaybettik. Ama hiç sıkıntı yok. M P dokuz. Bu sefer doğru söylüyorumdur. Geçenki videoda M P yedi demişim. Bu sefer M P dokuz bu. Şöyle bakalım. Bakalım. Tamam, kaç. Orada beni yerler M P dokuzdayken. Kaç? Evet, tahmin edin ne oldu? Yine kaybettik. Ha, M P yedi de bu. İlk skin alınmış şey olabilir bu ya. İlk skin aldığım silah olabilir bu. Beleşe gelmişti. Kaç. Okey. Ee, parayı mı bekleyeceğim ben? Ben burada sticker'ıma bakar yürürüm. Arkada savaş oluyor. Lan.
Tahmin edin o neyse ya, yine yenildik işte. Ama orada çıktığımda bana direkt kafa atması birazcık şüpheli. Ve bana öyle geldi. Sizce o adam hile miydi? Şans da olabilir yani. Her herkese hile demeye gerek yok. O kadar o kadar ben on dört dolar verdim hilesiz oynamak için bu oyuna. Ama şuradan bir şey geliyor gibi de. Ben ne yapacağım? S S G ile bir taraftan da dalıyorlar. dörde sıfır kaybediyoruz. Bir de kazanıyor olsaydık güzel olurdu da. Kaybediyoruz. Dur lan. Bugün büyük gün. Bugün T P günü. Ve ben burada basit eğlence oynuyorum. Vizyona bak. Hmm, bu bana güzel bir fikir verdi. Tamam. Abi. Evet. Rage quit. Tam tek yeni boyun bulsun. Geliyor. Burada niye sadece dört kişi var lan? Bu sefer T'ye geçeceğim. Bakalım bu sefer kedi şüpheli gibi. Olmaya da bilir. Aa, aldım. Beleş. Bakacağız neredeymiş bu. Kedi profilli. Ben niye S S C aldım ki? Ne güzel şey alabilirdim. Silah atmak çok iyi. Niye attığımı da bilmiyorum. Burada Glock çok kötü ya. Glock harbiden bak bak. Ya vurmuyor. O yüzden bunu aldım. Umur. Abicim çıkar mısın?
Nasıl lan? Ben bence yine yeniliyoruz. Yani bir şey demeyeceğim bu konuda. Yine yeniliyoruz yani. Yine. Bu sefer yaptım. Yine M P yedimi aldım. Bekliyorum. Ben B'den gideceğim ya. Hiç burada beklemeyeceğim. Um, ben yapmasaydım keşke. Ha, aldık. Ha. Nasıl ya? Evet, yine yenildik ama karşıdaki o beni öldüren adamın hile olduğunu düşünüyorum. Onu izledim ve gerçekten adamları hiç görmeden sadece sağına bakarak direkt kafa atıyor. Bu mümkün mü? Evet. Yani şanslı olabilir. İçeri atabilir ama ikincide de atmazsın be. Neyse. Yeni el. Lan! Yine yenildik. Yine. Bu sefer S S C alıp şuradan geç. Şuradan gelen geçeni vuracağım. Aha. Ya. Tamam, altı F dört denen adamı vurduk. Aa, bu ne oğlum? Var ya, ilk başta onu bir yanık sandım. Bak bak bir de bak sandım. Çık abi, çık abi. Ben şuraya geçeceğim. Bunlar beni vurur abi. Tam kafaya nişan alacağım bir de. Abi çıktıkları anda bitti işleri. İşleri bitti de. Kaçmış. Nasıl ya? Evet. üç bir gene yenili-, yeniliyoruz. Yenilmek istemiyorum ama yeniliyoruz. Kaç.
Ha, hiç uğraşmayacağım. Şu S S C gitsin. Ha ya, sonunda short'a geldim ya. Sonunda abi. Abi bir adamla ben öldüreyim yeter ya. Bakayım. Tamam, orada adam yok. Buraya bakalım. Keleş var ama bizde de keleş var. Bakayım orada adam. U S P alırız. Beleş U S P niye almayayım? Glock'tan daha mı iyi? İyi. Hmm. Al ya, güzel. Bu sticker, sticker çok güzelmiş lan. Aa. Tamam şu. Burayı ne deniyordu? Arkasına koyduğu şey sticker. Çok güzel oturmuş oraya. Tamam. A bir S'e geçtiysem M dört M dört tamam. M dört A bir S işte. Ama C S oyuncuların dediği, dediği şekli M on altı. Kaç. Kaç. Öldüm ki ben zaten. Tamam, en azından round aldık, o çok iyi. Adamla bir bakıştık ya. Bakalım şöyle. Bakalım bir A'ya girelim ya. Şöyle susturucu gözüküyor. Lan! Yine yenildik abi, alın bombayı. Ya S S C almayacağım ya. Benim param yok mu? A W P çekeceğim ya. Ah, gördüm. Çok güzel kafa. Evet, C dört at şunu, Allah Allah. Kaç. Tamam. Evet, yine yenildik mi lan? Düşünüyorum. Sanırım yenilmedik bu sefer. Burada bir şey var. Geliyorlar.
Abisi buradan da gelecek, gelebilirler. Lan lan lan. Yine yenildik. İki round kaldı. Bu sefer klavye sesini çözdüm herhalde. Ses gelmiyor değil mi? Geliyorsa yorumlara yazın. Ona göre bir şeyler yaparız. Videonun F P S'i biraz düşebiliyor. Onun dışında her şey süper. Bana göre. Tamam. Short'ta biri var. A tar A, A'da işte. Tam o girişte de olabilir. Şurayı işaretleyelim de bizim salaklar ölmesin. Pinkleyemedik, adam öldü. Lan! Adam vuramıyorum. Bir de silahımı aldı.
Beyefendi, lütfen fesimi verir misiniz? Bre adam, fesimi ver!
Ama bu sefer aldık. Evet, bu sefer aldık. Abi bir kere de ölmesem ben bir training yapabilir miyim? Bakayım. Yani hiç mermi harcamak istemiyorum. Şöyle bir bunny yapalım. Yapamadım. Şunu alayım. C S G O stickerları var. Bir de bir iki sticker daha var. Değerli bir şey olabilir. Bu da benim zeytin kamu. Abi yine yenildik altı dört. Alabilir miyiz? Sanmıyorum. Ben yine keleşimi alıp gideceğim. Ben bu sefer B'ye gideceğim. Ya da B'den mid'e döneceğim. B'ye bakalım önce. Ama B'de adam var. Ama burada da adam var. Bak şu anda şuraya pusacağım. Ama ya ben bekleyemeyeceğim, dalıyorum ya.
Tamam aldım. Beleş. Ya hayır ya. Evet, yenildik. yüzde yüz yenildik. Yani bir round alsak bile diğer round'a bu adamlar alır. Acaba kaç T P gelecek? Çok merak ediyorum. C S'nin azaltılmış T P olayından nefret ediyorum. Ve o da bugün bitti. Bildiğim kadarıyla bugün bitti. Neyse abi. Ben burada sessiz gitmeye çalışıyorum. Sen oraya sıkıyor musun? Ama şuradan haritaya bakarak bir deneme. Aa, çıktım. Aha, aldım. Adamla bir göz göze geldik. Adam beni görmedi. Ben onu gördüm, vurdum. Tamam abi. Kaç. Şuraya saklanacağım. Bir şey atasım geldi ya, sprey. Hı, güzel durdu. Nerede? Tamam. Güzel. Evet. Yenildik diyeceğim ben. Smoke atalım mı? Hiç bomba da kullanmıyorum ben normal ellerde. Flash da at. Senin ben. Ve evet. Yenildik. Bakalım kaç T P ve drop. Doğru, drop var bugün. Oha. dört yüz dört hmm, dört yüz beş yüze yakın T P. Neyse artık oynamayacağım ya. Isınma oynayalım. Çıkalım. Ama bu sefer C T. Yani C T olacak.
Bana ne oluyor ya? Ben beş saatte bir yanıt veriyorum. Şu an e- eski Windows, Windows on çalıştıran, çalıştırmaya çalışan bilgisayarlar gibi. Tamam, aldım. Gel. Alt, aşağıdan vurdu. Ay, Jayden Oosterwolde isimli adam beni öldürdü de onu gördüm. Ama silahım olmadığı için vuramadım. S S G alayım ben. Onu vururum şimdi. A W P'mi geri ver.
Beyefendi, lütfen fesimi verir misiniz? Bre adam, fesimi ver.
Diyeceğim de A W P'm nerede ya? A W P'mi çalıyorlar. Abi herkes mi S S G kullanır? Bu ne? Tamam, aldım onu. Ay ben bunu. Evet. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoda kötü olan bir şey varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Ve yarın başka bir videoyla görüşürüz.